Adli yıl açılış töreninde inşaatı devam eden yeni Yargıtay binası için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür eden Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca, Avrupacı etki gruplarına tavsiyemiz Türkiye'de yargı bağımsızlığına gölge düşürecek söylemlerden, patronize edici üsluptan sakınmalarıdır. Hukuk bağımsızlığımıza saygı duymayanlardan yargı bağımsızlığı dersi almamız mümkün değildir, dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hedef göstermesinin ardından Kadıköy'de saldırıya uğrayan Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Barış Atay, Süleyman Soylu bir bakan değildir, bir çete lideridir. Biz İpekerlerin tarafındayız, Soylu Musa Orhanların, Soylular gidecek, bu karanlık günler geride kalacak, dedi. Dış mihrak yavesiyle insanların istismar edildiğini söyleyen Gelecek Partisi Genel Başkan Danışmanı Ekonomist İbrahim Turhan, o dış mihraklara 60 milyar dolarlık çıkış imkanını düşük kurdan verin, iş başına geldiğinizden beri 2 yılda milletin 180 milyar dolarlık gelirini buharlaştırın, sonra millilik taslayın, dedi. Görevimizden çekiliyoruz, talepleri görmezden gelinen sağlık emekçileri görevden çekiliyor başlıklı bir açıklama yayınlayan Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Ankara Şubesi, ilaç teminindeki sorunlar, nitelikli personel sayısında yetersizlik, kurum içi ve kurum dışı görevlendirmeler, uzun çalışma saatleri, baskı ve mobbing pek çok sağlık emekçisini tükenme noktasına getirmiştir, dedi. Adil yargılanma talebiyle 212 gündür ölüm orucunda olan avukat Aytaç Ünsal, Ebru Timtik'in cenaze törenini hedef alan İçişleri Bakanı Soylu'ya yazdığı açık mektupta dosyada dahi olmadığını bilmenize rağmen savcı Selim Kiraz'dan bahsetmişsiniz, açıkça yalan söylüyorsunuz, dedi. MHP Merkez Yönetim Kurulu üyesi Selami Şişman, MHP lideri Bahçeli'yi eleştiren gazeteci Şirin Payzın'a babası Nizam Payzın'ın ölüm ilanını paylaşarak Türk'ün kökleri size sardıkça kuduracaksınız, nefes alamayacaksınız, dedi. Payzınsa korkmuyorum, istediğin kadar tehdit et yanıtını verdi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, IŞİD'in Türkiye emiri denilen Mahmut Özden'in yakalandığını duyurdu. Özden daha önce 2017, 18 ve 19'da 3 kez gözaltına alınıp serbest bırakılmış, yargılandığı bir davada da ceza almıştı.